Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hemen e, ben size bir Clio daha buldum. bin motor T C. Bugün size bin motor T C Clio anlatacağım. E, otobanın kenarındayım, direkt bir sıfır yüze başlamak istiyorum. Arka müsait oldukça. Şu an dip gaz mesela. Bakalım nasıl hızlanıyor Clio'muz. Motorumuz sıcak. Ve yüz. Ben şimdi buraya değerini yazacağım sıfır yüzün. Şanzıman bu arada e, Xtronic, yani C V T benzeri bir şanzıman. E, şöyle geçelim. Ara hızlanmaları gayet güzel. Motorumuz sıcak bu arada. Bunu belirteyim. Bin motor, arabamız yüz beygir. Burada biraz viraj kasabiliriz. altmış beşte dönüyorum, altmış yediye. Güzel. Araba tutunduğunu hissettiriyor yani. Geçenlerde bir Clio dört kullanmıştım. Atmıştım kanala videosunu da. Ondan hissiyatı daha güzel ve daha tok bir hissiyatı var. Hem direksiyon hem alt takım olarak. Ve arabada belirgin bir e, kalite hissiyatının arttığını görebiliyorsunuz. Bu touch paket, e, gördüğünüz gibi ekranımız var. Ama hayalet göstergemiz bulunmuyor araçta. Şimdi yokuş çıkacağız. Arabanın yokuş testini yapacağım ben size. Hatta şu sinyal sinyal kollarının hissiyatı bile değişmiş yani. O çok daha kaliteli bir hale gelmiş. Ee, dediğim gibi aracımız C V T şanzıman, değişken oranlı yani. Gaza bastığınızda biraz bağırtıyor ama o vites değiştirme hissini size veriyor. Ve dediğim gibi araba böyle tok hissettiriyor ya. Güzel bir hissiyatı var. Clio dörde göre belirgin bir farkı var yani. Şimdi yokuş çıkacağız bakalım. Bir motor T C yüz beygir bir Clio. Torkumuz da yüz kırk iki bu arada. Turbolu motor. Bakalım nasıl bir izlenim gösterecek bize. Aracımızın motoru üç silindir bu arada. Bildiğimiz Renault Dacia motoru. Bu motor Duster'da da kullanılıyor ama Duster'da mesela bu şanzıman yok. Manueller, şey, bir motorlarında. Güzel güzel. Araba tutunduğunu hissettiriyor yani yola. Direksiyon hissiyatı da çok çok daha güzel olmuş. Yani önceki Clio'yu kullandım. Yani bir iki üç gün önce. Alakası yok. dört ile beş arasında hem yol sesi olarak hem rüzgar sesi olarak çok çok daha iyi. Bu araba benzinli. Tabi motor hiç gelmiyor içeri. Bakalım yokuşlardaki performans nasılmış bu arabanın. Gaz pedalının altında kickdown tuşu var. O e, tane tuş oluyor böyle otomatik arabalarda. O tuş bu arabada bulunuyor.
Kullanım kolaylığı olarak şöyle bakarsak aynalarımızın görüşü gayet güzel. E, direklerimiz kör nokta oluşturmuyor. Şurada ufak bir kelebek camı da bulunuyor bu arada. Torku, gidişi gayet güzel. Şu an önde bir minibüs var, o yüzden fazla, fazla basamayacağım. Ee, başka neden bahsedebilirim ben size? Koltuklarımız gayet rahat. Ama şu an yokuştayız, biraz basalım. Şöyle üç silindirli motorumuza bakalım bir. Gördüğünüz gibi yani gitme. <laughs> Clio'ların motoru güzel oluyor ya. Kasa hafif diye mi anlamadım ama bir motor, turbolu motor da gayet iyi yürütebiliyor. Biraz daha yokuş çıkacağım. Ee, bakalım iyice bir görelim performansını. Aklınıza soru işareti kalmasın yani bu motorla ilgili. Konforu böyle bir, bir iki tık iyileşmiş. Onu gayet iyi fark edebiliyorum. Konforunun iyi olduğu çok bariz yani Clio dörde göre. Bak şu an gayet bozuk olarak geçiyoruz. İçeriye ne gürültü alıyor ne bir... Yani mesela şöyle karşılaştırayım. Ee, bizim Ibiza var. Ona göre böyle üç dört <laughs> tık daha konforlu. Öyle belirtebilirim size. Yol tutuşu da gayet iyi konforlu olmasına rağmen. Yatma bir tık oluyor ama yattığı, yatmasına rağmen virajı gayet iyi dönebiliyor. Sizi korkutmuyor yani. Mesela ben Clio dörtte virajda korkmuştum açıkçası. Şimdi bu yokuş bayağı bir dik bir yokuş ve uzun. Bakalım tepkisi nasıl olacak. Şu an dip gaz değilim. Yarım gaz. Bunu da belirteyim. elli üç, elli altı, elli sekiz gitmemezlik yapmıyor yani. Ayağınız altında güçlü bir motor var. Ama tabii bunlar bir motor T C böyle gidiyorsa bir üç T C'yi düşünemiyorum tabii. O bundan daha daha iyi gidecektir. Yokuş performansı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biraz e, otobana çıkacağım. Otobandaki size hissiyatlarından bahsedeceğim. Bu arada direksiyondan bahsedersem direksiyon gayet yumuşak, böyle tüy gibi. Görebiliyorsunuz şöyle. Bir de şu hissiyat gayet net. Mesela bu netlik bizim Ibiza'dan daha daha iyi. Şöyle göstereyim. Direkt arabanın burnu hemen yönleniyor. Güzel. Yani Clio dörtten daha iyi, daha iyi. Şöyle bir arazlama yapalım arkadaşlar. Yok. Bir de şöyle bir ses geliyor motordan. Hemen camı kapatayım. O turbonun böyle ıslık sesi olur ya böyle pif diye. Öyle bir ses de geliyor motordan. Üç silindir olduğu için gayet güzel. Zaten motor hemen hemen Duster'la hatta tıpatıp aynı. Çünkü bir motor T C, ikisi de yüz beygir.
Bu arada vitesin L modu da var. Bu L modu şöyle söyleyeyim. Dik yokuşlarda L'yi alınca arabayı e, atıyorum üç bin dört bin devre tutuyor. Daha çok işte güç vermesi için. Çukur var burada. Yavaşlayalım. Şu ekranı göstereyim ben size. Ortadaki ekran gayet güzel, okunaklı dijital bir ekran. Renkli bu arada. Siyah beyaz bir ekran değil. Yani Clio bence gayet güzel bir şekilde geliştirmiş kendini. Şöyle bakalım ekranımızda neler varmış. Lastik basınçlarını gösteriyor. Yol bilgisi. Anlık tüketim, ortalama tüketim. Ortalama on sekiz, yani on bir litre diyelim. Bu e, direkt çalıştırdım ve yokuşta arabaya gazına bastım. <laughs> Gördünüz yani. Fazla olması gayet normal. Biz bunu nasıl sıfırlayabiliriz? Şu an sıfırladık. Bakalım e, arabayı bırakana kadar yakıt tüketimi nasıl değişecek? Gördüğünüz gibi bunlar var. Başka da bir şey bulunmuyor. Yani bizim Ibiza'nın ekranı bir tık daha iyi bundan. Biraz burada viraj kasalım. Bizim meşhur virajımızda. Güzel. Clio dörtten dediğim gibi çok çok daha iyi tutunuyor yola. Bunu hissedebiliyorsunuz yani. Bu arada farlarımız full L E D. Bunu da belirteyim. En başına daha iyi full L E D geliyor. Arabanın hızlanması daha iyi. Güzel. Çok iyi tutunuş var arkadaşlar arabada. Yani hiç böyle hafife alınacak bir araba değil Clio. Bir de bu, bunların bir üç T C'si var. Zaten onlar şaka makinesi. bir üç T C, yüz otuz beygir. Bir de şanzıman E D C olunca daha iyi bir hızlanma oluyor. Ama bu da şehir içinde gayet size her istediğinizi verebilecek bir araba. Onu da belirteyim ben size. Şimdi arkadaşlar otobana çıkacağız. Ee, ondan sonra ben size arabanın uzun yoldaki hissiyatlarından bahsedeceğim. Bakalım ses kalitesine hemen.
Görmedim sendeki başka bir. Seni zar zor buldum ben, bakma bana öyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ses kalitesi gayet güzel, berrak ve net bir ses geliyor. Asla bozulmuyor. Sesini de bayağı açmıştım yani şarkının. Güzel. Yani keyifle dinleyebilirsiniz yani, onu söyleyebilirim ben size. Hemen şöyle otobana çıkalım. Bir de bir sakin kullanımda arabanın e, nasıl yaktığını, ne durumda olduğunu göstereyim hemen size. Buradaki viraj da bayağı keskindir. Viraj kasalım biraz da burada. Arkası geliyor. E S P yaktı gördüğünüz gibi. Güzel. Tutunuş var yani. Ben orada bayağı zorladım ve orada bir az bir şey asfalt parlak, parlak yani, haberiniz olsun. Şöyle gayet normal bir hızlanma yapacağım. Arabayı kasmadan. Şöyle şanzımanı izleyin siz.
Gördüğünüz gibi şu an iki bin beş yüz devirde vitesi büyütmüyor. Yani C V T'ye benzer bir şanzıman. A-, aynı altyapıya sahip hemen hemen. Sadece bunun, e, şeyi farklı. Nasıl denir? İsmi farklı yani. Ama bence bir motor T C'de E D C konsa yani olabilirdi ya. Ama gidişinden asla bir, e, taviz vermiyor. Onu da belirteyim. Şu an mesela yüz iki ile gidiyoruz. Az bir şey rampa çıkıyoruz. Şu an rampa bitti. iki bin devirde yüz ile gidebiliyor rahatça. E, yol sesi ba-, bakımından Clio dörde göre dediğim gibi biraz daha iyi ama, e, alıyor. Yani bizim Ibiza ile kafa kafaya diyebiliriz. Motor hiç gelmiyor. Şu an dinliyorum. Hava rüzgarlı değil bugün. Rüzgar böyle şuralardan geliyor bir fısıltı şeklinde. Ama sizi rahatsız etmiyor. Bir de müzik açarsanız asla duymazsınız. Mesela şu an gazı bıraktım. iki bin devirde yüz yedi yapıyor arkadaşlar. Gaza basınca hemen deviri büyütüyor. Yani daha doğrusu vites yok ama o deviri, yani vitesi ufaltmış gibi yapıyor. Mesela iki bin beş yüz devirde yüz on yapıyor. Şu an gaza çeyrek basıyorum. Ve gayet iyi de yürütebiliyor arabayı. Biraz basalım şöyle. Hemen ufaltıyor vitesimizi. Biraz daha basalım. Şu an dip gazım arkadaşlar. Bakalım şu yokuşta nasıl bir izlenim verecek bize. Yokuş bayağı diktir arkadaşlar. Yok, bu yokuşta fazla, e, gücünü veremiyor. Fark ettim, öyle bir bir hızlanıyor. Şu an dip gaz olmama rağmen daha fazla zorlamayacağım. Tünele geldik. Yani niye atlarsın ki önüme? doksanla gidiyorsun yani. Neyse, daha fazla zorlamayacağım. Bakalım tüketimimiz kaç olmuş. Biraz bastık ama. <laughs> Bu yol bilgisi. Heh, tüketim dokuz litre. Daha fazla basmayacağım dediğim gibi. Şu an artık şu andan itibaren sakin kullanacağım. Kendime hakim olup. Bakalım araba nasıl bir yakıt tüketimi gösterecek bize. Ben mesela bu yolda Ibiza ile gidiyorum. Aynı yolda gidiyorum mesela. dört buçuk dört altı arasında değişiyor yakıt tüketimi. Aynı bu de-, şey, şekilde kullanıyorum o arabayı. Hemen farlarımızı yaktık. Dediğimiz gibi farlarımız full L E D. En boş pakette Joy'da bile L E D paket, L E D far geliyor. Gayet güzel. Arka stoplarımız da L E D bu arada.
Yok ya, Clio dediğim gibi kendini gayet geliştirmiş. Bu açık yani. Kullanınca anlarsınız şu e, kullanılan direksiyon malzemesinden, direksiyon hissiyatından, ne bileyim malzeme kalitesi nasılmış? Sert ama böyle uzaktan bakılınca yumuşak bir plastik e, izlenimi veriyor. Şöyle sola geçelim. Farlarımız güzel çakıyor ya. Uzunlarımız kuvvetli. Daha fazla basmayacağım. Şöyle sağa geçelim. Mesela şu an burada rüzgar da yok. Dinleyelim bir. Yol sesi şu an gelmiyor neredeyse. Motor zaten çok sessiz. Motor sadece böyle bir basınca, yüke bindiği zaman güzel bir e, sportif ses veriyor. üç silindir olduğu için. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben elimden geldiğince her şeyini anlatmaya çalıştım size Clio'nun. İç ambiyansı da bu şekilde. E, kadranlarımız böyle beyaz kırmızı tonlarında gayet güzel. Kullanımı kolay. Şimdi kolumu koyup mesela direksiyonu tutabiliyorum rahatça. Tek kol dayaması yok. İkonlarında kol dayama da geliyor. İşte kol dayamanın yokluğu biraz insanı üzüyor. Rahat olmadığı için. Güzel araba ya. Parasını hak eden bir araba. Çünkü bu Clio'lar e, fiyat performans arabası bildiğiniz üzere. Sevilen bir araba ülkemizde de. Bunu da biliyorsunuz. Ben şurada sağda durayım. Videoyu bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı video olmuştur arkadaşlar size. Yakıt tüketimini düşüremeyeceğim herhalde. yedi nokta altıymış. Bu daha da iner ama bu arada. Çünkü az önce tünelin girişinde dokuzdu. yedi altıya inmiş. Ben bunu rahatça dörde beşe indirebilirim bu yolda. Yani yakıt konusunda bu arabada hiçbir e, şüpheniz olmasın. Bunu size belirteyim. Arabanın size her şeyini anlattım. Anlattığımı düşünüyorum açıkçası. Eksiğim varsa lütfen yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince her şeyini size söyledim. Umarım video beğenmişsinizdir. Eksiklerim varsa yorumlarda belirtin. Şunu düzelt, şunu yapma gibisinden. Arkadaşlar arabanın dışı zaten biliyorsunuz. Bu araba fazlasıyla yollarda var. Yani Clio beşten bile belki fazla vardır artık. Önlerde gördüğünüz gibi full led farlarımız var. Şöyle göstereyim. Uzun kısa full led, sinyallerimiz led. Ikon paketlerinde şu gündüz farı C şeklinde yanıyor. Bayağı sessiz motor arkadaşlar. Taçlarda böyle jant kapağı geliyor ama böyle şey gibi gözüküyor. Yani böyle çelik jant gibi gözüküyor ama jant kapağı bu. Aynalarımız içeriden katlanıyor ama dışarıdan katlanmıyor. Anahtardan. Arkalarda orijinal park sensörümüz var. Joy'larda gelmiyor bu maalesef. Arka stoplarımız da led gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bagaja bakalım hemen.
Bagajın şeyi yok, alt zemini, çünkü kiralama arabası. Ama bagajımız Clio dört ile aynı. Yani kasa fazla değişmedi. Kasanın daha çok dış hatları değişti. Yani bu şekilde size hemen arabanın içini hızlıca göstereyim. Kapı hissiyatlarımız gayet güzel. Buralar deri. Üst taraflar sert plastik. Şöyle göstereyim. Geniş açıdan da. Ekranımız de, e, güzel, dokunmatik, hızlı bir ekran. Şöyle menüye bakarsak gördüğünüz üzere şöyle hiçbir şey yok. Sadece bu menü varmış. Yani güzel. Malzeme kalitesi falan pek iyi değil. Ama yine de işinizi görür. Şu ortam çok güzel. Şuralarda sert plastik var ama kaliteli bir sert plastik. Yani öyle dandik bir şey koymamışlar. U S B çıkışımız, A U X'umuz, çakmaklığımız var. Güzel bir göz var burada, geniş. Bu şekilde yani koltuklarımızı şöyle göstereyim size. Gayet güzel. Şöyle geniş alırsak eğer. Şu yan desteklerimiz gayet güzel. Dokusu falan ben bayağı beğendim yani. Arka tarafta bu şekilde yine kollayamamız yok. Arkası da Clio dört ile aynı yani. Bakabilirsiniz iş, e, işiniz yoksa. <laughs> Diğer videoyu izlerseniz sevinirim yani. Şu camı kapatalım, gürültü gelmesin. Bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.